Arkadaşlar dediğim gibi lan oha! Oğlum ne oluyor lan? Bir dakika. Arkadaşlar görüyor musunuz ekranı? Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Akinator'e Sonic X'i soracağım. Şu anda saat üçü yirmi geçiyor, şu şekilde görüyorsunuz. Dediğim gibi bugün Akinator'e Sonic X'i soracağım. Sen kanalıma yeni geldiysen alt taraftan abone olup bildirimleri açmayı unutma. Ve yorumlarda birkaç tane yorum yaparsan beni çok mutlu etmiş olursun. Fazla uzatmadan başlıyorum. Bundan sonra her gün video atıyorum. on yedi otuzda hepinizi kanalıma bekliyorum. Yeni video her gün on yedi otuzda YouTube kanalımda. Hemen başlayalım. Karakterin bir kadın mı? Hayır değil. Karakterin hayal mi gerçek mi? Bundan önceki videoda Enes Batur abimizi sormuştuk. O videoda kartlardan izleyebilirsiniz. Bu arada Batur Matur diyorum. Enes Batur fanları yorumlara Enes abimle dalga geçemezsin demeyin. Benim adım da Enes arkadaşlar. Enes Batur'la niye dalga geçeyim şimdi? Hatta Enes abiyi falan da aramıştık, konuşmuştuk. Enes abi de çok severim. O videoda kartları koyuyorum. Onları da izleyebilirsiniz. Karakterin değil. Evet diyelim. Brawl Stars ilgisi var mı? Yok arkadaşlar. Karakterin Orkun Işıtmak ile videosu var mı arkadaşlar? Var mı? Yorumlara yazın bakalım. Yok. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Bilmiyorum, çekiyor mu çekmiyor mu? Arkadaşlar Sonic X'e yazalım bakalım. Sakalı bıyığı var mı? Bakıyoruz hemen. Arkadaşlar bakıyoruz, sakalı bıyığı var mı? Yokmuş sakalı bıyığı arkadaşlar. Hemen geldik. Sakalı bıyığı yokmuş arkadaşlar, öğrendik, yokmuş. Arkadaşlar şöyle yazalım hemen. Kaç yaşından büyük diyor burada. on beş yaşından. Arkadaşlar sorumuzu sorduk. Sonic Exe on beş yaşından büyük mü dedik Google'a ve çıkanlara bak, Sonic Exe numaramı bulmuş, yardım edin diye video çıktı. Ahmet Ethem. Sen bu videoyu izliyorsan Ahmet Ethem selamlar. YouTube hayatında da başarılar diliyorum. Ve devam ediyoruz. Karakterin on beş yaşından hayır de, bilmiyorum arkadaşlar şimdi. Karakterin Türk mü? Arkadaşlar Sonic Exe Türk mü yorumlara yazın arkadaşlar. Çok boş yaptım, hemen devam ediyorum. Çok hızlı konuşuyorum bu arada. Neyse, karakterin Türk mü? Bilmiyorum, belki Türktür, belki Türk. YouTuber mı? Hayır. Karakterin korku türünden mi? Bak bu soru iyi. Evet. Şimdi bilecek. Ayak Ayakkabı giyer mi? Giyer. Hayır. Karakterin bir hayvan mı? Şimdi Sonic Exe bir hayvan mı? Bilmiyorum arkadaşlar şimdi. İki bacakları üzerine aynen. Türk mü? Bilmiyorum şimdi. Karakterin genç mi öldü? Arkadaşlar Sonic Exe öldü mü onu da yorumlara yazın. Ölmedi diye biliyoruz. Geçen birkaç tane arkadaşıma bulaşmış. Bulaşmışsa ölmemişler arkadaşlar diyorum ve hayır diyorum. Türkiye'de mi şu? Arkadaş arada bir Türkiye'ye geliyor. Şu anda korona olduğundan büyük ihtimal yurt dışında. O yüzden bilmiyorum diyorum. Nerede olduğunu bilmiyorum şu anda ama geliyor aslında. Karakterin oyuncudan büyük mü? Büyüktür arkadaşlar.
Kötü biri mi? Sonic exe kötü mü arkadaşlar? Bunu da yorumlara yazın. Evet dedim gitti. İki gözü var mı? Var. İngiltere'de yaşamış mı? Belki yaşamıştır. Halen yaşıyor mu? Yaşıyor. Siyah saçlı mı? Bakıyoruz. Sonic exe. Hemen hızlı bir şekilde. Görseller. Arkadaşlar Sonic exe siyah saçlı değilmiş. Bunu da öğrenmiş olduk. Hayır. Karagül'de mi oynadı? Hemen bakıyoruz. Sorduk hemen sorumuzu sorduk. Oynadığım en iyi exe yazmış birisi. Öyle video atmış. Demek ki oynamamış arkadaşlar. Hayır oynamamış. Bunu da öğrenmiş olduk. Bilemedi. Bilemedin. Devam edelim mi edelim. Karakterin bebek mi? Bebek gibidir arkadaşlar. Sonic'imiz bizim. Değil. Maske takıyor mu? Takmıyor. Aynen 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 aynen. Yaşadım yaşadım. Hayır. Hastalığı var mı bilmiyorum. Kız mı? Hayır. Sonic exe kız mıydı? Erkektir arkadaşlar. Karakterin bir kirpi mi? Bakıyoruz. Sonic exe bir kirpi mi? Arkadaşlar Sonic exe bir kirpi. E bildi bakalım. Bilecek mi bakalım? Evet. Karakterinin mavi renkle bir bağlantısı var mıydı arkadaşlar? Tamam. Bildi. Evet dedim. Bildi. Arkadaşlar dediğim gibi. Lan. Oha. Oğlum ne oluyor lan? Bir dakika. Arkadaşlar görüyor musunuz ekranı? Oha. Bir dakika. Bildim. Evet hemen. O oğlum ne oluyor lan? A- arkadaşlar daha demin ne oldu gördünüz mü? Abi bu ne? Abi bir daha ben gece üçte yok. Yok akinatöre bir şey sormayacağım. Bundan sonra yok arkadaşlar. Ama videoya çok like gelirse belki sorabilirim bilmiyorum. Bundan sonra yok arkadaşlar. Ne oldu? Ekran aniden bir şeyler oldu arkadaşlar. Ben de anlamadım aniden. Şaşırdım yani. Çok sıkıntı arkadaşlar. Siz de yapmayın. Sakın sormayın arkadaşlar. Benden size tavsiye, abi tavsiyesi, kardeş tavsiyesi sormayın. Çok sıkıntı. <laughs> Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Alt taraftan kanalıma abone olmayı unutmayın. Hatta şöyle yapalım bakın. Şöyle kaslarımla şöyle şuradan abone olun. Şuradan ne yapın buradan Instagram'dan takip edin. Şurada Instagram var. Sizleri çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Shooting stars. Didn't even get to cross.